Buna göre Betül'ün söylediği doğal sayı hangisi olabilir? Şimdi bunu Zeynep söylemiş arkadaşlar. altı yüz altı milyon. altı yüz altı milyon yüz altı bin. Sonra ne demiş? yüz bir demiş. yüz bir. Diğerine baktığımız zaman altı yüz altı milyon altı yüz on altı milyon pardon. Sonrasında altmış altı bin sıfır altmış altı. Sonra da ne demiş? yüz altı. Bunu kim söylemiş? Zeynep. Bunu kim söylemiş? Elif. E, diyor ki Betül'ün söylediği doğal sayı Zeynep'in söylediği doğal sayıdan büyük, Elif'in söylediğinden küçük. Yani bu arada olacak. O zaman altı yüz altı bin sıfır altmış bir demiş. sıfır altmış bir olmaz. yüz altı sıfır altmış bir demiş burada. yüz birden büyük olmalıydı. Bu da gitmiş oldu. Sonrasında altı yüz on altı bin yüz altı deyince büyük olur arkadaşlar. Bu sıfır e, Elif'inkinden büyük olur. O zaman cevabımız Denizli'dir. Selin yukarıdaki abaküste bulunan kırmızı çubuklardan birer boncuk alıyor ve bu boncukları yeşil e, çubukların her birine birer tane ekliyormuş. Son durumda abaküste modellenen sayının okunuşu hangisidir? Buradan bir tanesini aldı, buraya koydu arkadaşlar. O zaman burada bir kaldı. Bunun birini aldı, buraya koydu. Burada iki kaldı. Bunu buradan aldı, buna koydu. Burada hiç kalmadı, sıfır. Bunun birini aldı, buraya koydu. Burada dört kalmış oldu. Burada bir var. Burada bir, iki, üç, dört yeni koyulanla beraber beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı yeni koyulanla yedi. Burada da yeni koyulanla üç tane olmuş oldu. O zaman okuyacak olursak arkadaşlar bunu. E, burada üç, burada üç, burada da iki. O zaman on iki milyon, on iki milyon demiş arkadaşlar. Bu iki şıkka indik. Sonra ne diyeceğiz? kırk bir bin, kırk bir bin, evet burada elli bir bin demiş gitmiş. En sonunda da ne var? beş yüz yetmiş üç var. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda kartların üç tanesi seçilerek bir doğal sayı oluşturuluyor. Kartlarda sayı, yazan sayılardan her biri oluşturulacak doğal sayının bir bölüğündeki sayıdır demiş. Buna göre oluşturulan sayı hangisi olamaz? on altı milyon yazalım sayıyı. on altı milyon yüz altmış bin yüz altmış bin sonra ne demiş? on demiş. Şimdi on altı milyonumuz var ama yüz altmışımız olmadığı için bu sayı oluşturulamaz. Cevap Adana'dır. Şimdi diğerine de bakalım. on sekiz, e, on milyon demiş pardon. on milyon sekiz bin sıfır sıfır sekiz sonunda ne demiş? yüz yirmi. on milyon burada on var. sekiz var. sekiz burası binler bölü. Bu da yüz yirmimiz de var arkadaşlar. Birler bölü. Diğerlerine de bakalım. üç yüz milyon Pardon, yüz üç milyon demiş. yüz üç milyon on altı bin sıfır on altı, en sonunda da on demiş. yüz üç var, on altı var ve on var. Bu da var. sekiz milyon sekiz milyon yüz üç bin yüz üç bin ne demiş en sonunda on altı. sekiz var, yüz üç var, on altı var. Hepsi var. A seçeneğindekiler yoktur diye söyleriz. Sevgi etkileşimli bir uygulamada eşleştirme sorusu çözecektir. Bu uygulamada ekranda alt tarafta bazı sayıların okunuşları yer almaktadır. Ekranın üst tarafında sarı kutunun içinde teker teker sayılar belirle, belirmekte ve doğru eşleştirme yapıldığında sayı ile okunuşu ekranda silinmektedir. Sevgi başladığında sarı kutunun içerisine sırasıyla iki, sıfır, sıfır e, bu sayılar belirliyor. Sevgi eşleştirmelerinin hepsi doğru yaptığına göre ekranda hangi renk kutunun içindeki bir sayının okunuşu kalmıştır diye bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada e, ne demiş? iki milyon yüz üç demiş. iki milyon iki yüz üç bin iki milyon iki yüz bin üç. O zaman yeşille bu gitti. Sonrasında e, iki milyon yüz üç. iki milyon yüz üç bu arkadaşlar. Bu da iki milyon, e, pardon iki yüz bin on üçtür. iki yüz bin on üç var. Fakat mavi hiçbirinde yoktur. Cevap mavi ve denizlidir. Sertaç yolculukta kullanacağı üç bavul için üç basamaklı birer sayıyı şifre olarak belirleyecektir. Sertaç birinci bavul için en büyük e, çift sayıyı, e, en büyük çift sayı kaçtır arkadaşlar? dokuz yüz doksan sekiz. İkinci bavul için rakamları farklı en küçük çift sayıyı, rakamları farklı olacaksa en küçük yüz iki olmuş olur. Üçüncü bavul için en küçük tek sayıyı şifre olarak belirleyecek. Bunun için yüz bir diye söyleriz. Şimdi diyor ki hangisi bavullardan herhangi birini açmaz? yüz bir var, yüz iki var, dokuz yüz doksan sekiz var fakat dokuz yüz seksen yedi hiçbirinde yoktur diye söyleriz. Beril adımları arasında çember ve nokta sayıları sabit olan bir örüntü çizmektedir. Bu örüntü kaçıncı adımında Beril'in o adıma kadar çizdiği toplam çember sayısı nokta sayısından yirmi bir eksiktir. Şimdi e, buraya baktığımız zaman birinci adımı teker teker yazalım. Nokta ve çember olarak belirtelim. Kaç tane noktamız var? İki tane. Kaç tane çemberimiz var? İki tane. Sonraki üçüncü adıma geçtiğimiz zaman üç tane çemberimiz var. Dört tane noktamız var. Buraya geçtiğimiz zaman arkadaşlar kaç yapar? Altı tane yapar. Çember sayısı dört. Sonrasında sekiz ve sonraki adımda kaç deriz? beş. Sonraki adıma geldiğimiz zaman arkadaşlar e, burada on tane var. Burada kaç tane var? altı. Bir sonraki adımda on ikiye burada yedi. Toplam kaç tane olduklarını bir bulalım.
iki, dört daha altı, altı daha on iki, yirmi, otuz. Bir on iki daha eklersem toplam sayım kırk iki yapmış oldu. Buna bakalım. iki, üç daha beş, dokuz, on dört, yirmi, yirmi yedi oldu. İkisinin farkını alacak olursak arkadaşlar kırk ikiden yirmi yediyi çıkartırsak e, cevabımız kaç gelmiş olur baktığımız zaman? E, on beş gelmiş olur. Bir sonraki adıma geçtiğimizde kaç tane e, noktamız olur? on dört tane. Kaç tane çemberimiz olur? sekiz. Bunları bir toplarsak elli altı tane olur. Bunu toplarsak otuz beş. Farkımız yirmi bir oldu mu? Evet oldu. Kaçıncı adım bir hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da yedinci adım bunlar olmuş oluyor. yedinci adımdadır. Cevap Adana'dır. Aşağıda kavanozda üzerlerinde sayıların yazılı olduğu toplar vardır. Elif bu kavanozlardan rastgele üç tane top çekiyor. Bu topların üzerinde yazan sayılarla terimler arasındaki farkı sabit olan örüntü oluşturmaya çalışıyor. Elif'in kavanozdan çektiği topların ikisi aşağıdakilerden hangisi olursa üçüncü topun üzerinde yazan sayı ile topların üzerinde yazan sayılar oluşturulmak istenen örüntü olamaz. Şimdi arkadaşlar buradan buraya kaç artmış? iki, on üç olabilir. Veya dokuzdan iki eksik yedi de olabilir. yedimiz var şıklarda, o zaman bu oldu. Şimdi buradan iki, dört artmış, dört daha artarsa on altı veya bundan dört eksik olur sekiz. sekiz var burada arkadaşlar, bu da oldu. Buradan buraya beş artmış. Bundan beş arttırırsam on dokuzdur. Bundan beş çıkartırsam kaç yapar? dört. Şimdi burada dört de var, bu da olur. üç, e, yedi artmış. yedi arttırırsak arkadaşlar kaç yapmış olur? on yedi. Zaten eksili bir sayı yok burada. on yedi de yok. on altılı C olamaz. İçlerine bisküvi paketleri konulan aşağıdaki kutular kolilere yerleştirilecektir. İlk koliye bu kutulardan altı tane konuyor. Sonra her bir koliye bir önceki koliye konulan kutu sayısından dört fazla yerleştiriliyor. Bu şekilde sekiz koli hazırlandığına göre kolilerdeki bisküvi paketi sayısı en fazla kaçtır? Yani tamamen dolması lazım. Birincide altı, ikincide dört fazlası on, dört fazlası on dört, dört fazlası on sekiz, dört fazlasını aldığımız zaman arkadaşlar kaç yapmış olur? yirmi iki. dört fazlasını alırsak yirmi. altı kaç yaptı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane olması gerekir. otuz ve en sonuncuda da otuz dört diye söylemiş oluyoruz. Toplayalım bunları arkadaşlar. E, dört, on, on iki, yirmi, yirmi dört, otuzun sıfırı elde var üç. üç, altı, üç de elde vardı dokuz, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı. Kaç yaptı buradan arkadaşlar? yüz altmış tane kolimiz e, olmuş oldu. O zaman ben burada ne demiş olacağım arkadaşlar? Her birinde altı tane konuyorsa her birinde de otuz tane varmış. O zaman yüz altmış ile otuzu çarparız. Çarptığımız zaman cevabımız dört bin sekiz yüz paket olur. Cevap C'dir.